Malumunuz dünya ve ülkemde ciddi bir salgın hastalığı var. Bu salgın hastalığı hepiniz biliyorsunuz. Adına birileri Covid on dokuz diyor, birileri koronavirüs diyor, birileri salgın hastalık diyor vesaire. Ama bundan daha büyük bir salgın hastalık var. Bu virüsten daha büyük bir virüs var. Öyle bir salgın hastalık ki bu salgın hastalığın adı namazsızlık hastalığıdır. Şükürsüzlük hastalığı, ahlaksızlık hastalığı. Öyle bir salgın ki bunların başında namaz geliyor, namaz. Zira namazsızlık hastalığının akıbetini şöyle bir düşünün. Şu koronavirüs dedikleri bu virüsün etkisi şu dünyadadır. Belki işimizedir, belki aşımızadır, belki sıhhatımızadır. Ama nihayetinde müminin ayağına batan diken ya günahının affına vesiledir veya derecesini yükseltmesine vesiledir. Ya bir insan namazsızlık hastalığına yakalarak musallaya gelirse, bu halde mezara girerse, bu halde mahşere gelirse hali nice olur? İşte Yüce Yaradan bu manzarayı Kitab-ı Kerim'inde bize şöyle anlatıyor. Fi cennatin yetesâelun anil mucrimin. Cennetle cehennem arasında engeller kalkıyor, perdeler kalkıyor. Cennetteki kullar cehennem içerisinde, o ateş içerisinde, o mücrimlere, o asilere, o günahkarlara soruyorlar. Mâ selekakum fî sakar. Sizi şu cehennem ateşine düşüren sebep neydi? Neden yanıyorsunuz? Neden burada azap görüyorsunuz? Bu cehennemde yanmanıza sebep neydi? Galu lem nekum minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Hani diyorlar ya, ben namaz kılmıyorum ama sen benim kalbime bak. Ben namaz kılmıyorum ama benim kalbim temizdir. Ben namaz kılmıyorum ama benim öyle bir dedem vardı ki alimdi. Benim baba annem bilmem neydi. Peki neden yanıyorsun, neden?
Madem ki senin deden alimdi, baba annen hafızdı, sen neden yanıyorsun? قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılmazdık, biz namaz kılanlardan değildik. Zira Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namaz dinin direğidir. Kim namazını eda ederse dinini ayakta tutmuş olur. Kim de namazı terk ederse dinini yıkmış olur. Bir başka rivayette namazın dindeki yeri şu başın vücuttaki yeri gibidir. Namaz dindir, namaz imandır, namaz Allah'ın kesin emridir. Namaz en üstün ibadettir. Namaz peygamberlerin sünnetidir. Namaz yerin ve göklerin nurudur. Namaz şu bedenimizin kuvvetidir. Namaz rızkımızın bereketidir. Namaz son nefesimizde o melekül mevt olan ölüm meleğine karşı şefaatçidir. Namaz kabirde nurdur. Namaz münker ve nekire cevaptır. Namaz gölgelerin olmadığı o büyük günde, o ayrım gününde, o kıyamet gününde, o mahşer gününde başında gölgeliktir. Namaz cehenneme siperdir. Namaz Sırat köprüsünü yıldırım hızıyla geçmene vesiledir. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz başın üzerinde cennette taçtır. Namaz gök ehlinin ibadetidir. Zira gökteki meleklerin bir kısmı kıyamda, bir kısmı rükûda, bir kısmı secdede, bir kısmı teşehhüttedir. Allah Celle Celaluhu gök ehli meleklerin toplam ibadetini bir rekat namazda Allah bizlere hediye olarak ikram etti. Bundan daha büyük bir ibadet var mı? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَاِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ diyor Allah. Sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Ama unutmayın ki ve inneha lekebiratun, çok büyük bir ibadettir, zor bir ibadettir. Herkes bunu yapamaz. Herkes sabahleyin yatağı yorgan atıp da namaza kalkamaz.
İlla alel haşiin. Ancak gönülden Allah'a dönen, Allah her şeyden çok seven ve bütün sevgilerin başına Rabbisini koyan adama kolaydır namaz. Utlu ma uhiye ileyke minel kitab ve akimus salâ. İnne salate tenhanil fahşai vel münker. Muhammed'im şu kitabı oku. Sana vahyettiğimiz Kur'an ayetleri oku ve namazını dosdoğru kıl. Unutma ki namaz insanı fuhşiyattan ve münkerattan nehyeder. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O müminler ki gaybe iman ederler. O gaybe iman eden müminler de namazlarını dosdoğru eda ederler. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminlerin duruşunu Allah anlatıyor. Müminlerin halini Allah anlatıyor. Gerçek şu ki müminler felah erdiler. Müminler kurtuldular. O müminler ki namazlarını huşu ile eda ederler. Boyunlarını bükerek eda ederler. O namazın edasına hiçbir şey engel olmaz, mani olmaz. Ebu, Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Dostum Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bana dedi ki, ey Ebu Derda, sen lime lime edilsen de, parça parça edilip yakılsan da sakın Allah'a ortak koşma ve sakın namazını terk etme. Zira namazı terk eden Allah'ın zimmetinden çıkmıştır. Ebu Zer'il Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Bir kış mevsiminde Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam dışarıya çıktı. Ağaçların dallarındaki yapraklar teker teker yere düşüyordu. Allah Resulü bir ağacın yanına vardılar ve o ağaca dokunduklarında o ağacın dallarındaki yapraklar daha fazla dökülmeye başlayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'il Gıfari'ye dönerek ya Ebu Zer, Ebu Zer'il Gıfari lebbeyk ya Resulallah, buyur ya Resulallah. Efendimiz buyurdular ki Aleyhisselatü Vesselam, ya Ebu Zer, kim Allah'ın rızasını gözeterek, Allah'ın rızasını umarak, Allah'ı memnun etmek için beş vakit namazını eda ederse Allah onu cennetine koyar. Allah ondan razı olur.
Hadis-i kutsi'de Yüce Yaradan şöyle buyurur. Ya Muhammed, ümmetine beş vakit namazı farz kıldım. Kim bu beş vakit namazı vaktinde eda ederse, şartlarına riayet ederek kılarsa ve bu hal üzere huzuruma gelirse, sözüm odur ki ben onu cennete koyacağım. Ama namaz kılmayanlara böyle bir sözüm yok diyor Hazreti Muhammed, Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cennetül Baki'de bir mezarlığı gösteriyor, bir mezarı gösteriyor. Şu mezar kimindir? Diyorlar ki ya Resulallah falan kişinin mezarıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki işte bu adam var ya, bu adama iki rekat namaz kılmak sizin şu dünyanızdan daha sevimlidir. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. İki rekat namaz bana dünyadan daha sevimli, daha tatlıdır, daha güzeldir. Ama bugün en büyük hastalık namazsızlık hastalığı. Öyle bir kuşattı ki Hans ile Hasan ayırt edemiyorum. Kim Hasan, kim Hans? Gidin Almanya'ya, ezan okunurken Hans da sokakta geziyor, Hasan da geziyor. Allah aşkına kim? Nasıl ayırt edeceksiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanla küfür arasındaki alamet namaz değil mi buyuruyor? Namaz, namaz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam son nefesinde, o sekeret anında, o ölüm anında namaz, namaz diyordu, namaz. Hazreti Ömer sabah namazında mihraptayken bir mecusi tarafından hançerlenmiş. Hazreti Ömer'in bağırsakları dışarıda. Hazreti Ömer koma halinde. Ne yaptıysalar uyandıramadılar. Birisi dedi ki ben şimdi Ömer'i uyandırırım. Ve yanına vardı kulağına. Hayya salah ya Ömer dedi. Ömer namaz namaz. Komadaki Ömer gözlerini açtı. Komadaki Ömer bir anda dirilip ayağa kalktı. Namaz dedi, namaz. Namaz kılmayanın dinde nasibi yoktur namaz. Sahabeden delikanlı adam ömrünü Resulullah'a vakfetmiş. Resulullah'a hizmet etmek için bütün vaktini Resulullah'a ayırmış. Herkes yatsı namazını kılıp evine gittiğinde o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetlerinde, kapının önünde, eşiğinde beklerlerdi. Seferde Hazreti Resulullah'ın yanında hiç ayrılmadı. Ve gecenin bir vakti Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetlerinden dışarıya adım attığında o sevdalı delikanlıyı gördü. Yüreği aşk ile yanan delikanlı.
Rebiya bin Kâb radıyallahu anh. Allah Resulü sordular, ne yapıyorsun burada? Niçin buradasın? Ya Resulallah, sizi bekliyorum sizi. İhtiyacınız olur da göreyim diye. Nebi Aleyhisselatü Vesselam elini omuzunda koyarak ayağa kaldırdı ve o aşkı, o sevdalı delikanlının yüzüne bakarak şöyle buyurdular. İşte benden ne istiyorsun? İşte benden. Öyle herkese bu soru sorulmuyor. Hizmet ehline soruluyor. Aşk ehline soruluyor. Şu gönlünü Allah ve Resulünün sevdasıyla dolduranlara sor. İşte benden ne istersin? Diyor ki ya Resulallah, bana birazcık zaman versen, biraz düş-, düşünsem olmaz mı? Olur diyor. Ve varıyor kendi halinde düşünmeye başlıyor. Diyor ki dünya istesem geçicidir dünya. Rızkıma zaten Allah kefildir. Ben ahiretime ait bir şey isteyeyim diyor. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam gördüğünde, ey Rebi'a, düşündün mü? Evet düşündüm ya Resulallah. Peki benden ne istiyorsun? Ya Resulallah, cennette sana komşu olmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Rebi'a bin Kâb, o halde secdelerini çoğaltarak bana yardımcı ol diyor. Secdelerini çoğalt diyor. Kızı Fatıma'ya, kızım Fatıma diyor, mahşerde yanımda olmak istiyorsan secdelerini çoğalt buyuruyor. Bir gün Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahabesine dönerek şöyle buyurdu. İlahi, aramızdan kimseyi şaki ve mahrum eyleme diye dua ediniz buyurdular. Ben de dua edeyim. Rabbim aramızdan kimseyi şaki ve mahrum eyleme ya Rabbi. Sonra Resulullah şöyle buyurdular. Şaki ve mahrum kimdir bilir misiniz? Kimdir ya Resulallah dedi sahabi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, şaki ve mahrum adam odur ki namazdan mahrumdur. Namaz olmayan adam ne işe yarar ki?